Savrul. Saçlarında bahar. Selamlar akrepler, şarkıyla açtım sizi, şarkıyla karşıladım. Bu ara ona takıldım valla. Ee, bir tek ben anlarım şarkısı biliyorsunuzdur mutlaka. Evet, hoş geldiniz. Umarım olabildiğince iyisinizdir. Kartlarınıza bakalım neler olacak, neler bitecek. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Daha sonra da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Genel açılım bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Efendim. İmparator kapı enerjisi nedir kapı enerjisi? Kanalı bir süredir takip edenler bilir. Ee, hepsine çıkan enerji bir patronum ben ve her şey bende, e, kontrol bende diyen bir enerji. Peki biraz soğuk yüzünü takınıyor olabilir. E, bu imparator. E, ayrıntısını göreceğiz. Yakın geçmiş kupa şövalyesi, kupa sekizlisi, tılsım altılısı. Şu anki durum kupa üçlüsü, kılıç ikilisi, tılsım prensi. Sizin kendi enerjinizde imparatoriçe, değnek ası ve son hüküm kartı. Sizin enerjiniz fevkalade. İki büyük arkanın ortasında güzeller güzeli değnek ası. Bir şeylere başlamak için gerekli enerjiyi kendinize buluyorsunuz. Aman ne güzel, kaybetmeyin. İyileştirici, iyileşen, şefkat satan ve şefkat satan, <laughs> şefkat saçan ve aslında havasını da atan, yani girdiği ortamda fark edilen yüce bir feminen enerji. Ee, yakın geçmiş gitmeli gelmeli, olur mu olmaz mı, karşılığı var mı yok mu bir enerjisinin ortasında buz gibi de biz evet karşılıklı bir ilişki, karşılıklı bir çekim, karşılıklı bir duygudaşlık diyor aşk konusunda bana kalırsa. Taraflardan biri direnmiş olabilir bir şeyleri başlatmaya karşın ama ne kadar başarılı oldu bilemiyorum. Çünkü kupa üçlüsü var. İki kişi bir araya gelmişe benziyor. Flörttür, çıkmadır vesaire vesaire. Belki kafada tasavvur edilen çıkma teklifi götürsem mi götürmesem mi? Hemen yanındaki berisindeki kartlara baktığımda kılıç ikilisi ve tılsım prensi. Peki hadi bakalım, belki bu imparatorun enerjisidir şuradaki. Siz misiniz, karşı taraf mı? E, lütfen karar verin. E, burayı size ayırdım. Onu da söyleyeyim. Ama enerjiler e, farklı olabiliyor. Kupa şövalyesi hakkında biraz bilgi alalım. Değnek altılısı, kupa yedilisi ve kılıç sekizlisi. Evet, yani bana kendimi iyi hissettiriyorsun. E, beni hayalden hayale, fanteziden fanteziye sürüklüyorsun ama ben lanet olsun ne yapacağım, nasıl çıkacağım bu işin içerisinden Neden? Kontrolü kaybetme korkusu mu acaba? Bilemiyorum ama birileri gerçekten çok fena şekilde kendini hem iyi hissediyor. Dışarıdan görünen fevkalade her şey yolunda ama içten içe bir şey var, bir sabote var. Kupa sekizlisine bakınca belki biraz ayrıntıya kavuşacağız. Aşıklar, Ay ve Yıkılan Kule, üç büyük arkana kartı geldi. Ee, bir aşk potansiyeli ama aşıklar kartı şiddetli bir aşkı anlatır. İki kişi fiziksel olarak bir arada değilse bile birbirlerini kuvvetli şekilde hissediyorlardır. Ee, belli ki böyle bir çekim var. Ay kartı da zaten bilinçaltına işlemiş bir şeyleri gösterir. Ee, böyle bir şey beklenmiyordu belli ki. İmparator tarafından mı, diğer kişi tarafından mı bilmiyorum. Bu arada imparator, imparatoriçe birbirine bakıyor. Yani bunlar divine counterpart'larız. Yani bunlar ilahi eşleşimlerdir. Tarottaki en yüce kavuşumlardan biridir. Merak ediyorsanız eğer uygun muyuz diye, evet, yani sorunun cevabı bu. Ee, ama biri çok fena şey sarsıntı geçirmiş. Evet. Böyle bir potansiyel beklemiyordu belli ki. Peki tılsım altılısı, güç kartı, kader çarkı ve kupa onlusu. Oh la la. Daha fazla karşı koymayacağım. Ben mutluluğumu engellemek de istemiyorum. Çünkü neydi bu tarafta? Kupa sekizlisi, kılıç sekizlisi, işte ay kartı vesaire vesaire. İçindeki sesi susturmama kararı alan biri ve ben de karşılığını vereceğim artık diyen biri var. Çünkü işin ucunda hakikaten büyük bir potansiyel olduğunun farkında. Sezgileri en azından bunu ona söylüyordur. E, kader çarkı bir de şeydir yani e, direnemezsin der. Bu senin karşına geldi. Bir de iki kişinin hakikaten normal şartlarda tanışması zorsa bu kartın geldiği yerde şey deriz biz, evet yani kader. Kupa üçlüsüne şimdi gelelim bakalım. Kılıç ikilisi, kupa dörtlüsü ve değnek şövalyesi. Kılıç ikilisi geldi mi falan hemen yanındaymış. Ee, kupa dörtlüsü var mı? Yok. Kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü. Şimdi düşünme aşamasında. Orada evet ben hazırım, karşılık vereceğim. Hani ben demiştim ya, yandaki berisindeki kartlar sanki bu düşünceyi gösteriyor. Henüz gidilmemiş olabilir. Evet, beni doğrulayan kartlar geldi. Burada gönülsüzlük var hala. Duygusal açıdan kendini açmakta direnen biri var. Ama bir çekim hissediyor. Onu zaten atağa geçiren bir şey olursa ilk olarak evvela herhalde değnek şövalyesi olacak. Kılıç ikilisine şimdi bakalım, nedir o belirsizlik, o kafanın kurcalanması. <laughs> Kılıç kraliçesi belli ki o kılıçları elinde tutuyor ve mantıklı yaklaşarak iç sesi susturmaya çalışıyor ama e, nafile, çünkü değnek kralına dönmüş durumda. Yani büyük bir çekim var bu zatı muhteremde. İmparator olması ihtimali kuvvetli ateş grubu burçları ama bu, bu, bu çekimi reddeden bir şey var. Reddeden değil de pasifize etmeye çalışan. Sakin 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 kılıç dörtlüsü. Peki. Tılsım Prensi, Dünya Kartı, Kupa Ası ve Kupa Dokuzlusu fevkalade. Nefis. Yani orada bir teklif gidecek belli ki. Yani şu süreçten çıkıp da çok e, küçük adımlarla bir aşk başlatmak söz konusu ama yani o küçük adımlarla başlayan şey birden çoğalabilir, büyüyebilir arkadaşlar. E, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Haberdar edin beni. Şimdi gelelim sizin enerjinize. İmparatoriçe, Kupa üçlüsü, güneş, savaş arabası. Yani imparatoriçe imparatorun bir kere aklını başından almış. Belli, hikaye çözüldü. Mutluluk üzerine mutluluk geliyor. Değnek asına şimdi bakalım. Kupa ikilisi, kupa kralı, uf, <laughs> kılıç kralı. Wow. Bütün kralları alacak mısınız? Bakalım gelecek mi Tılsım Kralı da ama yani dört başı mamur bir meskülen enerjiden bahsediyoruz. Onunla da zaten baş edebilecek kişi imparatoriçe olur. Fevkalade arkadaşlar. Yani burada çok fazla söze gerek yok. Ee, ya bu kral ve bu imparator bir de üstüne üstlük bir şeye karar verdiğinde zaten önünde bir şeyin durmasının imkanı yok. Karar vermişe de benziyor. Büyük bir aydınlanma yaşamış. Peki son hükme bakalım ve kapatalım. Ne dedim ben az önce? Bütün kralları aldınız. Tılsım kralı hariç gelecek mi? Geldi. Enerjiniz burada. Akrepler. Allah bravo. Kupa kraliçesi, tılsım onlusu. Sizden önce terazilere baktım. Onların da fevkaladeydi. Sizin açılımınız da fevkalade. Kıskanmamak elde değil. Keşke akrep olsaydım, keşke terazi olsaydım diyesim geldi. Olsun, bu enerjiden ben de nasiplenirim herhalde. Dua edin. <laughs> Benim burcum boğa. Ay burcum Başak. Yükselenimi çok bilmiyorum. Aslan gibi duruyor ama emin değilim. Çok tam bir boğayım. Yani astrolojik şeylerde, yorumlarda ona çıkıyor. Eee... Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Evet, yani kralın uyanışı, şefkatli e, diğer yanım. Yani aradığım duygu, duygu selinin karşılığı orada ve materyal dünyama da e, yani yakışacak biri, yaraşır biri. Peki. Burada keseceğim. Ee, burada keseceğim. Keselim bence. Güzel yerde kapatalım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Ee, teşekkür butonuna basın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler. Bay bay.